Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İstanbul Dinliyorum Gözlerim Kapalı adlı şiiri fon müziği eşliğinde seslendireceğim. Hazırsanız geçelim. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor, yavaş yavaş sallanıyor. Yapraklar ağaçlarda, uzaklarda, çok uzaklarda. Suların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlardan. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı, cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular, çekiç sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarlarında ter kokuları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, loş kayıkhanelerde bir yalı, dinmiş lodosların uğultusu içinde. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.